İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün dünyanın kuşkusuz en büyük derbileriyle, derbilerinden biriyle karşı karşıyayız. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi. Evet, takımlar şu anda e, sahaya çıkmak üzereler. Her iki takım da üç puan için net, sadece galibiyet için maça çıkacaklar. E, maç öncesi röportajlarını dinledik her iki teknik adamın da. E, Fenerbahçe birinci sırada şampiyonlukta e, liderliğini korumak istiyor. Galatasaray ise bu yarıştan düşmemek için sadece üç puan için maça çıkıyor. Fatih Terim'in açıklamaları da o yöndeydi zaten maçtan önce. İç saha taraftarlarını gördük. E, merak edilen bir konu vardı. Onyekuru'nun bir sakatlığı vardı. Maçta oynayabilecek mi diye ama maç öncesi hiçbir açıklama gelmedi ama şu anda sahada onu görüyoruz. Gerçekten Galatasaray taraftarlarında mutluluk yüzlerine yansımış durumda. Galatasaray'ın kadrosunda e, Saracchi, Marcao, Luyindama ve Mariano defans dörtlüsüyle orta sahada Selçuk İnan, Seri, ofansif orta saha Belhanda, Onyekuru, Falcao ve şu anda ekranda Fenerbahçe'nin kadrosu. Hasan Ali Kaldırım, Falette, Aziz Yıldırım, Serdar Aziz, özür diliyorum, ve Dirar, Luis Gustavo, Jason Cruz, Ozan Tufan ve maç başlamak üzere. Galatasaray maça başlayacak Şükrü Saraçoğlu'nda ve maç başlıyor hakemin düdüğüyle.
It's down to business here.
Baskılı başlıyor Fenerbahçe maça ama paslarla alanı genişletti Galatasaray.
Gulli. Mariano.
Mariano.
Seri.
Seri, seriden Selçuk İnan'a.
Selçuk Inan. Out to the left it goes.
Selçuk İnan sol kanada döndü Onyekuru'ya. Şimdi Saracchi, Onyekuru'ya tekrar bir pas ama bu Onyekuru için hızlı.
That's not going to make it. Tufan.
Dirar'dan Tufan'a. Tufan geriye döndü Serdar Aziz.
Luis Gustavo.
Luis Gustavo şu anda orta sahanın gerisinde topun sahibi. Uzun bir pas denemesi ama Saracchi Selçuk İnan'dan bir top kaybı.
Oh, good interception. Jailson.
Şimdi Cruz verdi Ozan Tufan'a.
Tufan.
Ozan geçme çabası sıyrıldı. Şimdi tekrar Ozan.
Tufan is onto him to take it up.
Ozan'dan bir orta bekleniyor. Ozan içeriye girdi. Ozan geriye döndü.
Oh, sweet feet.
Bir omuz omuza mücadele.
And it's Dirar.
Şimdi Dirar. Dirar'dan Jailson'a. Tekrar Dirar. Şimdi Ozan Tufan tekrar.
Tufan has it out wide and in space.
Sağ kanatta çok baskılı oynuyor Fenerbahçe. Daha hani sekizinci dakikadayız. Geriye doğru bir taç atışı kullanıldı. Cruz'dan Dirar. Dirar'dan tekrar Cruz ama Selçuk İnan orada geçit vermiyor ve tekrar taç.
Long throw in.
Bugün taçları Caner Erkin kullanmıyor. Gerçekten kısa taç atışları kullanılıyor.
Keeps everyone guessing.
Şimdi Jason'dan Vedat Muriç. Vedat Muriç dönemiyor. Luyindama çok yerinde bir müdahale.
Fenerbahce to let their strikers rove out wide.
Şimdi Falcao topla buluştu ama Galatasaray şu anda oyuna daha hakim olamamış durumda.
I wouldn't want that. Well, my worry is that their, their main threat has been shifted out of contention.
Maçın başladığının farkında değiller gibi. Fenerbahçe hala baskısına devam ediyor. Ozan Tufan oradan çıkarsa tehlikeli olabilir. Ozan Tufan içeriye baktı, açtı ortasını.
It's in across. That is very necessary.
Mariano yine kritik bir kafa defansta.
Feghouli.
Feghouli'den mükemmel bir topuk pası. Seri ortaya döndürdü. Şimdi Onyekuru'ya top geldi.
Slips it towards the left.
Onyekuru bir driblingle giriyor içeriye.
Going through.
Onyekuru dışarıya çıkarmaya çalıştı, yerden olmadı.
Oh, real danger here.
Dirar önledi. Şimdi bir orta ve bir voley Feghouli'den.
On the volley! No.
Top Altay Bayındır'ın kucağına geliyor.
Well, I like the ball in because it just took the goalkeeper out of the equation.
Gerçekten de Galatasaray'ın ilk pozisyonu olabilir ve en tehlikeli de pozisyon bu oluyor. Şimdi Vedat Muriç çok iyi döndü.
Out to the flank.
Verdi Ozan Tufan'a. Ozan Tufan'dan bir ara pası. Mariano risk atmadan Muslera'ya verdi ve Muslera uzaklaştırdı.
Aziz Flores alert.
Gerçekten maçın anlatımında çok zorlanıyorum çünkü top bir o kalede bir bu kalede. Şimdi Vedat Muriç. Cruz. Cruz güzel yatırdı rakibini.
Played out to the right.
Şimdi Dirar. Dirar ortaya dönebilecek mi?
Dirar.
Dönemedi. Saracchi güzel bir müdahale orada.
Not a clean run we just saw.
Şimdi Onyekuru.
Some real no-nonsense defending.
Ama forvette, ofansif hattında çok etkili değil şu ana kadar Galatasaray.
Now it's Feghouli.
Feghouli çalım denemesi olmadı. Hasan Ali Kaldırım yerinde bir müdahale yapıyor. Luyindama Luyindama hatasını telafi etmeye çalışıyor orada ve başarılı.
That's one way of trying to make things happen.
Vedat Muriç orada topu kapmak için savaştı.
There's a few who could follow that example.
Ve Fenerbahçeli taraftarlardan bu savaşması için alkış alıyor.
Belhanda.
Belhanda güzel döndü arkaya orta sahada.
Cedric Milan.
Temeli sağlam bir atağa çıkmaya hazırlanıyor Galatasaray.
Luyindama.
Paslarla atağı oluşturuyorlar ama Mariano'dan yapılmayacak bir hata geliyor.
And it's played forward. Luis Gustavo.
Hasan Ali Kaldırım topun sahibi şu anda.
So it is still nil-nil.
Cruz'dan Ekici'ye. Mehmet Ekici çok güzel bir çalım attı. Şimdi Cruz içeri döndü. Vedat Muriç. Vedat Muriç vurursa gol olur. Vedat Muriç direkt. Allah'ım. Dakika otuz Vedat Muriç.
Plenty waiting in the middle.
Direkt şimdi bir orta ve Muslera onun kontrolünde top dışarı gidiyor.
Into the middle.
Gerçekten inanılmaz bir gol. Önlüyor direkler.
He's pulled play back and has got to to the offence.
Ve Seri bir önceki pozisyon için sarı yiyor. Vedat Muriç gerçekten bir füze yolladı resmen kaleye ve Muslera arkadaşlarına çok kızdı. Önü bomboştu ama direkler Galatasaray'ın yanında.
Luis Gustavo plays it out to the wing.
Luis Gustavo'dan Mehmet Ekici'ye. Mehmet Ekici yine topu öldürmeden pasını aktardı. Vedat Muriç. Şimdi yukarıda Ozan Tufan ceza sahasına girdi. Ozan, Ozan geri dönüyor.
Gorgeous control there.
Saracchi'nin orada müdahalesi var.
Jailson to win it back.
Ve topun sahibi Saracchi. Hızlı bir atağa çıkmak istiyor.
Feghouli.
Şimdi Falcao ama Palette topa daha yakın.
It out. That is upset for chance.
Falcao topu kaptı. Kaleciyle karşı karşıya. yüzde yüz gol pozisyonu. Falcao kaçırdı. Altay Bayındır yerini, mesafesini ayarladı ve bu güzel aşırtmayı önledi.
Tries to get it forward.
Şimdi Luis Gustavo Cruz'a bir kontratak şansı. Mehmet Ekici, Mariano orada müdahalesi çok iyi.
Thinks on it.
Şimdi Feghouli. Feghouli topu sahibi, çalım yapamadı Feghouli. Evet. Bu sefer de güzel bir kurtarış izledik Altay Bayındır'dan.
He's got options out wide.
Şimdi yine yönü boşaldı Mehmet Ekici'nin. Bir orta
Ekici delivers the ball. Ekici been caught there.
ve orada Mariano faul yapıyor.
It's a foul.
Oyun biraz duraksadı.
Just a talking to, I think.
Maçı soğutuyorlar.
Yes, it is.
Mariano sarı kart yememek için hemen oradan uzaklaşıyor. Mehmet Ekici'nin kart beklentisi var ama Mariano çok fazla itiraz etmedi. Tehlikeli bir noktadan kullanılacaklar serbest atışı. Duran toplarda çok tehlikeli Fenerbahçe. Şimdi bir orta ama ön direğe Muslera hemen hızlı oynadı.
Seri.
Şimdi Seri. Seri hızını konuşturması lazım burada ama o uzun oynamayı tercih etti ve çok uzun oynadı.
Lifting it over.
Galatasaray'ın böyle bir hata yapmaması lazım normalde. İlk yarıda baskın oynayan taraf Fenerbahçe oluyor.
Forward it comes.
Mehmet Ekici dönemedi. Arkadaşına çarptı top. Pas vermek isterken şimdi Feghouli.
Now it's Feghouli.
Feghouli ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
There's the whistle for half time. Well, neither team
Fenerbahçe sıfır, Galatasaray sıfır.
for the want of trying.
Ee, Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle bitiyor.
And in the half, no goals.
Evet, ikinci yarıya başlıyor Fenerbahçe.
Score nil nil.
İlk yarı gerçekten ateşli bir maç oldu.
We're already into the second period.
Şimdi ikinci yarısında beraberiz.
So deadlock still as the second half begins.
Orta sahada bir top kaybı Fenerbahçe'den Belhanda'dan Falcao'ya. Falcao şimdi. Falcao inanılmaz bir hata. Plase denedi ama zeminde bir hata var galiba. Orada çimenleri kaldırdı. Şimdi bir top kaybı daha Selçuk İnan.
No, it's Selçuk Inan.
Selçuk geçti ama Serdar Aziz'in ayağı.
Well played, he saw that coming. Luis Gustavo.
Şimdi orta sahada Mehmet Ekici. Ondan Hasan Ali kaldırıma. Şimdi tekrar Mehmet Ekici. Vedat Muriç ortada topla buluştu.
Out to the right.
Aşağıya döndü Ozan Tufan'a. Ozan geriye döndü. Şimdi Luis Gustavo'dan e, Ozan'a tekrar bir pas.
Jailson is pass.
Ozan mükemmel devirdi rakibini. Ozan'dan bir pas Jason'a. Jason içeriye döndü. Vedat Muriç dönemiyor Vedat Muriç.
Oh, the whistle's gone. What's he given?
Ama orada çok ama çok tehlikeli bir noktadan ee, free kick kullanıldı ve Muslera lastik gibi uzadı resmen.
Mariano goes looking.
Şimdi ortada Dirar. Dirar'dan bir hata. Şimdi Falcao yukarıya dönemedi.
Luis Gustavo.
Luis Gustavo. Luis Gustavo'dan Vedat Muriç'e. Vedat'tan Cruz'a. Cruz.
He spotted the
Vedat Muriç vuruyor. Direkten dönüyor. Yine direkten dönüyor top. Vedat Muriç.
Puts it forward. That is alert and sharp and very well played.
İnanılmaz ataklar. İnanılmaz maç. İnanılmaz bir derbi oluyor. Bu dakikaya kadar vuruyor. <laughs> Tekrar direkten dönüyor. Allah'ım ağlamak istiyorum. Direkler gole izin vermiyor. Tanrı Galatasaray'ın yanında. Falcao.
Get
Falcao topu kaptı. Falcao gol oluyor. Gol Falcao. Dakika elli dokuz. Forma numarası dokuz Falcao. Bu derbide de boş geçmiyor.
Well, you know, about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
İnanılmaz bir maç. İki direk üst üste Fenerbahçe'den yüzde yüz gol pozisyonu kaçıyor ve bir hatada Falcao affetmiyor.
Really forward numbers too. It's all very well thought.
İnanılmaz bir maç, inanılmaz dakikalar yaşıyoruz şu anda ikinci yarıda sizlerle birlikte. Falcao böyle bu hatadan faydalandı ve golü attı. Altay Bayındır'ın yapacak hiçbir şey yok bu pozisyon karşısında. Onyekuru kısa ama şık da bir pas attı. Altay Bayındır çaresiz bırakıyor Falcao. Evet, altmışıncı dakika neredeyse. Falcao işte böyle gol sevinci Galatasaray taraftarlarına armağan ediyor.
Bring in those changes we have been expecting.
Ve bir değişiklik, Emre Belözoğlu çıkıyor. Emre Belözoğlu giriyor, Cruz çıkıyor. Dakika altmış. Evet, santra yapıldı ve Fenerbahçe maça başladı.
Galatasaray take the lead, landing the first significant blow in what is certainly a significant contest.
Bakalım şimdi Erol Bulut'un tavsiyeleri takımına nasıl katkı sağlayacak?
Oh, look, this is just what the fans wanted. And now that they're celebrating the opener, they'll want to see their team make all the running from here.
Ve eski kaptan Emre Belözoğlu'nun önderliğinde nasıl bir futbol izleyecek Fenerbahçe?
Looking for space out wide.
Şimdi bir orta Vedat Muriç'e doğru, Vedat Muriç indirdi. Orada bir top kaybı. Ozan Tufan vuruyor ve gol! Ozan! Fenerbahçe sadece iki dakika elli beş saniye sonra Galatasaray'ın golüne cevap veriyor.
Dispatched.
İnanılmaz bir maç, inanılmaz dakikalar tekrardan sayın seyirciler.
Now that's what I call vision, right in the He knew instinctively didn't need to waste any time weighing things up.
Ozan Tufan hemen böyle takım arkadaşlarıyla sevindi.
That's a cracking goal.
İnanılmaz bir dakikalardayız şu anda. Gerçekten bu sefer direkler dur diyemedi. Böyle Selçuk İnan'ın hatası ve Ozan Tufan tam Muslera'nın uzanamayacağı köşeye. Gerçekten çok iyi değerlendirdiler bu hatayı Fenerbahçeliler. Ve artık maç daha da ateşleniyor bu beraberlik golünden sonra. İşte Ozan Tufan'ın sevinci. Santra.
Golden sonra Galatasaray'da değişiklikler yapıyor.
Change of personnel.
Seri çıkıyor. Emre Akbaba giriyor.
Referee seen a ball and he's going to announce a double change to come.
Defans hattında Marka çıkıyor ve Ryan Donk oyunda. Evet, altmış üçüncü dakikadan sonra bakalım her iki takım da nasıl top oynayacak ve Santra'yla oyun tekrardan başlıyor.
And that has added a whole new complexion to the game. Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
Şimdi Saracchi ortaya doğru etkili bir pas olmadı.
Tails most definitely up
Serdar Aziz kalecisi Altay Bayındır'a dönüyor.
Uh, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Altay ileriye doğru attı ve top Fenerbahçelilerde kaldı.
Movement was good, but the pass lacked authority. Uh, mild frustration.
Ee, Mehmet Ekici aradan mükemmel bir pas ama Luyindama son anda parmaklarının ucuyla defansa döndü ve orada takımını rahatlattı.
Selçuk İnan. Who saw this coming?
Belhanda'dan Saracchi'ye.
They have been denied as late and as dramatically as could be.
Onyekuru. Onyekuru yine topu açtı ve kendisi de gitti ama bu sefer isabetli bir pas olmadı Onyekuru'dan.
Clearance very necessary.
Emre Akbaba'dan Feghouli'ye.
And it's Feghouli.
Feghouli'den Belhanda'ya. Belhanda şimdi Falcao. Falcao aşağıya dönemedi.
Yeah, that's top defending and preventing the which could many possibilities.
Aslında dönüp kendisi vurmayı denese şimdi Onyekuru topu kaptı ama defans etkili. Hasan Ali Kaldırım.
Kaldırım.
Mehmet Ekici.
Ekici going full steam ahead down the left flank.
Ekici'den Emre Belözoğlu'na. Emre Belözoğlu tekrardan Mehmet Ekici'yi gördü.
Knocks available out wide.
Şimdi mükemmel sıyrıldı Mehmet Ekici.
Gets away from his opponents.
Mehmet Ekici verdi arapasında Vedat Muriç. Vedat, Vedat geriye döndü ve Ryan Donk orada etkili.
Look, this can still go either way.
Feghouli topun sahibi ve topu çıkartamıyor Galatasaray.
It might be flowing one way, but there's still time.
Son beş dakikadır orta sahadan ve faul.
Untidy challenge, free kick given.
Bir çarpışma oldu ve buna itiraz eden taraf Galatasaray oluyor. Serbest vuruşu yine Fenerbahçe kullanacak. Dediğimiz gibi duran toplarda çok etkili ve başlığında Emre Belözoğlu var topun. İçeriye bir orta çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Evet, Ozan Tufan'dan top Muslera'nın kontrolünde dışarı gidiyor.
Concentration levels very good, and so is the commitment.
Hızlı bir pastı bu kafa pası.
This game could yet yield a winner.
Vedat Muriç çıkıyor ve Erdinç oyuna giriyor. Dakika yetmiş altı.
The changes then in quick succession. Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
Artık maçın dörtte üçü bitti.
And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in real honest shift.
Ve çok az bir kısmı kaldı. Maç berabere gidiyor şu anda, uzatmalar. Ve yine beraberlikle sonuçlanırsa penaltılara gideceğiz. Şimdi Onyekuru geriye döndü. Yine bir pas hatası daha Galatasaray'dan.
Jailson,
Şimdi Isla.
Kaldirim,
Isla'dan Hasan Ali'den tekrar Isla'ya. Emre Belözoğlu. Şimdi ortaya dönüyor Jailson'a.
Jailson, Jailson gets it out to the wing.
Jailson aşağıya Ozan Tufan'ı oynadı. Ozan orada bir çalım denemesi ve gerçekten sarı kart çıkabilir bir pozisyona.
Referee's awarded a free kick.
Hakem cebi elinde geldi zaten.
He's going to have his
Direkt kasti müdahale Saracchi'den ama gerçekten çok tehlikeli bir nokta ve bu dakikalarda yapılmaması gereken şeyler. Ee, işte Fatih Terim çok sinirli bir şekilde oyuncusuna tepkisini gösteriyor. Emre Belözoğlu içeriye doğru ortasını açtı ve kimse uzanamadı topa.
Fenerbahce showing a good level of intensity at this stage. They're calling on all Their resources now.
Out. İsabetli pas oranı yüzde seksen beş Fenerbahçe, yüzde yetmiş üç Galatasaray.
Over to the left.
Evet, şimdi tehlikeli bir atak daha Falcao. Falcao kaleciye karşı karşıya ve Altay. Çok önemli bir şutu çıkardı Altay ve çok da güzel çıkardı. Belki de yüzde yüz gol pozisyonunu çıkardı Altay.
Galatasaray get full marks for their attitude. Application in trying to win this.
Fenerbahçe hemen toparlanmak istiyor. Bir kontrayla çıkmak istiyor ama Galatasaray'ın kademesi yerinde.
It means obviously.
Şimdi Ozan geriye döndü Dirar'a. Dirar'dan bir pas hatası ve top Onyekuru'da kaldı. Onyekuru uzun bir pas ve isabetli bir pas olmuyor.
Tries to dink it in. Uh, it's been intercepted, and that will come to nothing.
Defans etkili. Altay çok ama çok kritik dakikada yüzde yüz gol pozisyonunu çıkardı.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Fenerbahçeliler bir oh çekiyor. Galatasaray ise bu pozisyonu kaçırdığına üzülüyor.
Aziz.
Son dakikaları yaşıyoruz artık. Belki de son ataklar.
Jailson takes the long option.
Randonk kontrollü bir şekilde topu uzaklaştırıyor.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Şimdi Falatte topu güzel çekti. Şimdi Erdinç. Erdinç döndü. Vurursa tehlike var. Vuramadı. Randonk yine etkili. Girdiğinden beri üç tane topu kesti ve yüzde yüz başarıyla oynadı Randonk.
Belhanda.
Mevkisinde tam bir iş adamı.
There will be three extra minutes.
Tam bir mevki adamı. Galatasaray top çeviriyor.
Luyindama.
Ve maç bitmek üzere artık.
Donk.
Ve hakem düdüğüne çaldı ve ikinci yarıda bitti.
Nothing
Uzatmalarda birlikteyiz sayın seyirciler.
for extra time. Yeah, and it's been a contest between two sides that were evenly matched on the day. Neither deserves to be on the losing side. So a short respite for the players as they prepare themselves for another
doksan dakika bitti. Artık uzatma dakikalarındayız. Gerçekten çok değişik, çok ilginç pozisyonların olduğu bir maçtı. Mariano çıkıyor, Lines giriyor.
ninety, plenty more to come.
Uzatma dakikalarında Fatih Hoca böyle bir, e, karara vardı.
Position to make that interception.
Şimdi Lines topla ilk buluşmasında hızlı bir pas ve top kaybı yapıyor.
Kaldirim.
Luis Gustavo.
Luis Gustavo.
Gustavo'dan Erdinç'e.
Erding.
Erdinç aşağıya döndü İsla'ya. O pozisyonlarda hızlı bir topçu ama pas vermeyi tercih etti.
Isla.
Şimdi Erdinç'ten bir pas hatası. Top Belhanda'da kalıyor. Belhanda'dan da bir pas hatası Luis Gustavo'dan Ozan'a. Ozan şimdi Jason. Ondan tekrar Ozan'a.
Tufan. Played his back to this
Verkaçlarla, çapraz verkaçlarla atağa çıkmaya çalışıyor Fenerbahçe.
It's Luis Gustavo.
Defans etkili. Ama şimdi çok tehlikeli bir pozisyon olabilir. Öne açılırsa Isla şimdi dönmeyi denedi ve başarılı ortasında yaptı.
Really good feet. Massive leap!
Kafayı vurdu Erdinç ve dışarıda.
Straight offside.
Ama zaten pozisyon olsaymış hemen saniyeler içerisinde VAR'dan görüntü geliyor. Hakem gördüm çalmadım dedi.
Fenerbahçe have turned to their bench and we're going to have a substitution.
Dirar çıkıyor ve Çift Pınar oyuna giriyor.
Muslera offside dışını kullandı şimdi. Falcao'da top.
Belhanda spreads it towards the left.
Belhanda'dan ayak dışı mükemmel bir pas.
He's got away.
Onyekuru'ya, Onyekuru'ya açtı içeriye. Şimdi Çiftpınar orada topun sahibi, boş alanda gerçekten çok güzel kesti ortayı Onyekuru.
Timely intervention. And it's played forward.
Ama top Galatasaraylı oyuncu Falcao'da kalmadı. İsta'dan Erdinç'e.
And here's Erding.
Erdinç güzel döndü.
He's through. Now is he in?
Luyindama'dan sıyrıldı.
Erding.
Verdi Ozan Tufan'a. Ozan şimdi içeride iki Fenerli var. Ortasını yaptı ama Muslera çok rahat pozisyonda. Topu kucaklarına geldi adeta. Şimdi Emre Belözoğlu'ya bir faul var orada.
Well, it's a foul. Referee's given it.
Omuz omuza mücadele diyor Selçuk İnan. Aralarındaki rekabetten dolayı olmalı. Tekrardan orta pozisyonda tehlikeli bir nokta. Emre Belözoğlu dışarıya doğru açtı ve defansta etkili Selçuk İnan. Feghouli'ye attı pasını. Şimdi Falcao'ya. Falcao iki rakibinin arasından çıkabilecek mi?
Now it's Falcao.
Serdar Aziz mükemmel müdahale ama Falcao savaşta aldı topu. Falcao topu çekti ama defans etkili orada ve uzatmanın da ilk yarısı bitiyor.
Lovely feet. That's the end of the first half of extra time.
Son on beş dakika kaldı artık maçın penaltılara gitmesine eğer gol olmaması.
Well, there's plenty of potential for a final twist.
Derbinin uzatmalarında artık son on beş dakikadayız.
Is there to be drama in these final fifteen minutes?
Ee, bu on beş dakika içerisinde gol olmaması takdirinde maç penaltılara uzayacak.
They have given it everything. It's been grueling.
Her iki takım da artık tüm kozlarını, tüm yorgunluklarıyla mücadele ederek ortaya koyuyor.
At the very end.
Gerçekten terler artık kan olmuş durumda vücutlarında. Çok yorgun her iki takım da. Onyekuru'dan bir baskı ama tabii yorgunluktan çok koşamıyor her iki takım da.
Luis Gustavo.
Daha çok e, pas çeviriyor şu anda Fenerbahçe.
Luis Gustavo.
Şimdi Jailson'a. Jailson ortaya güzel bir pas.
Played out to the right.
Ozan tek oynadı. Bir çalım denemesi olmadı.
Ball forwards, who's getting there?
Şimdi Çiftpınar yukarıya doğru yeterli hızda değil.
Çiftpınar tries to switch the play. Feghouli.
Feghouli bir pas hatası ve top Serdar Aziz'de şimdi.
Aziz.
Serdar'dan Simon Falati'ye.
This is intriguing. Next goal critical.
Hasan Ali Kaldırım.
It's a very open game and an exciting watch.
İsla. İsla topu açtı ve ayağından kaptırdı.
There are no signs of nerves or, or caginess from either team.
Emre Akbaba taç atışını kullandı.
This pitch is gophering territory right now.
Orada da bir pas hatası ve şimdi Simon Falati'den Luis Gustavo'ya.
Luis Gustavo.
Gustavo Hasan Ali Kaldırım. Bir ara pası düşüncesi ama Emre Akbaba yatarak müdahalesi ve top Galatasaray'da diyor, taç atışını kullanacak diyor.
Challenge, but well within the laws.
Fenerbahçelilerden birkaç itiraz geldi.
Luyindama.
Luyindama, Ryan Donk.
Dong.
Son saniyeler artık resmen.
Belhanda.
Çok az kaldı maçın bitmesine. Galatasaray güzel çıkıyor hata. Şimdi Belhanda, Falcao ve offside.
Belhanda. Got himself offside.
Gerçekten offside olmasa belki de Falcao maçı dakikalar kala bitirebilecekti.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Çok da itiraz etmedi zaten Falcao. Kendisinde önde olduğunun farkında.
Altay Bayındır kullandı atışını.
Has got good distance on that.
Luyindama kafayı vurdu. Şimdi Falcao'nun önünde kaldı. Falcao şimdi Onyekuru'ya aktardı. Onyekuru yavaş kontrollü gitmeye çalışıyor Onyekuru. Verdi pasını Falcao'ya. Falcao top önünde kaldı. Falcao vuruyor. Altay kurtardı. Şimdi Feghouli, tekrar Altay. İnanılmaz iki kurtarış. Aynı pozisyonu iki defa çıkartıyor Altay Bayındır.
Oh, well, Feghouli, very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Önce Falcao, sonra Feghouli.
I really look for moment.
İnanılmaz bir kurtarış artık son dakikada. Gerçekten Fenerbahçeliler hatim indirdi diyebiliriz yani. Altay Bayındır çok güzel çıkardı. Selçuk İnan kullandı o kornerini ve defans etkili.
Source is there, and he can get that clear.
Lines. Linnes'ten Selçuk'a.
Comes in now.
Selçuk tekrar dışarıya doğru kesmeye çalıştı.
Tries to get clear.
Fenerbahçelilerin müdahalesi ve artık maç penaltılara gidiyor sayın seyirciler.
There's the whistle. Teams are going to penalties.
Artık en heyecanlı yerindeyiz yani. Kazanan kupayı alır götürür.
Some tenacity shown in watching both teams refusing to lose. I mean, they both ran their socks off.
Evet, penaltı atışları başlıyor.
Right on the edge.
Mükemmel maçın sonuçlanmasına çok az dakikalar kaldı.
Feel the moment.
Her iki takımın da oyuncuları orta sahada dizilmiş durumda. İlk atış Selçuk İnan'dan gelecek. Kalede Altay Bayındır var. Muslera da ee, ceza sahasının dışında penaltıya bakamıyor Muslera.
It is so important to score the first one.
Selçuk İnan geliyor. İlk e, atışı kullanacak. Şimdi Altay hazır görünüyor. Selçuk İnan geldi. Selçuk, Selçuk, Selçuk geliyor. Gol de geliyor. Selçuk geliyor ve Selçuk İnan doksan dakikalık dengeyi bozuyor penaltılarla.
Yeah, it's the keeper and gets it on.
Şimdi ikinci atışı Erdinç kullanacak. Evet, e, hakemle konuşmalar var Muslera'nın. Şimdi atış gelecek biraz sonra. Fenerbahçe, Fenerbahçeli taraftarlar çok heyecanlı.
Erding the line, and here he is.
Muslera hazır. Mevlüt geliyor. Mevlüt geliyor ve gol.
Beyond reach.
Ters köşeye yatırıyor Muslera'yı.
Always a little more pressure when you're trailing, but it didn't show.
Şimdi Emre Akbaba topun gerisinde.
Baba will take this second.
Kendinden emin duruyor Emre Akbaba. Akbaba biraz düşündü. Akbaba hareketleniyor topa doğru. Altay hazır kalesinde o da. Emre Akbaba geliyor. Ve Altay çıkardı. Emre ilk ikinci penaltılarda kaçırıyor.
Stop from the keeper. He's got to that one.
Ve şimdi Fenerbahçe kullanacak. Isla. Isla geldi.
ve direkten döndü. Maçtaki dördüncü direkte penaltılarda geldi ve hala maçın skoru eşit durumda. Üçüncü penaltılara geçmiş duruyoruz. Belhanda. Belhanda geldi. Hızlı bir penaltı kullanışı. Direkten gol. Belhanda. Fenerbahçeli taraftarlar bir an olsun sevindiler ama içeriye girdi top. Şimdi Ozan Tufan geliyor. Ozan geliyor, Muslera. Sağ tarafa uçtu, uzadı resmen Muslera. Uçak olsa onu bile kurtaracak.
Chance to go two up.
Şimdi topun gerisinde Feghouli. Çok özgüvenli bir oyuncu. Feghouli maçta da çok iyi işler yaptı. Ve mükemmel bir teknik atışla köşeye gönderdi ve Altay Bayındır'ın yapacak hiçbir şey yok. Çok kritik bir penaltı.
So it's down to him to keep it alive.
Maçın penaltısı resmen. Emre Belözoğlu geliyor. Muslera ayaklarını temizledi ve kurtardı. Maçın kazananı Galatasaray oluyor. Muslera'nın kurtarışları ve oyuncuların penaltı atışlarından sonra işte Galatasaray taraftarındaki ve oyuncularındaki mutluluklar kameralar önünde.
The end of the game.
Çok mükemmel bir maçtı.
Galatasaray
Çok ateşli bir maçtı. Çok güzel, çok ilginç pozisyonlar oldu ve sizi bu özet görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Herkese iyi akşamlar, sağlıklı günler dilerim.
Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı cimbomu. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, cimbomum yarim. Sarı kırmızım benim, dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbomum yarim, sarı kırmızım benim, dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum.
Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı cimbomu.